Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar muhteşem <laughs> milliler geldi. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel, dolu dolu çiçekli arkadaşlar. Daha önce satışını yapmıştım ama bu kadar çok çiçekli gelmemişti. E, bu sefer böyle <laughs> yani yapraktan çok çiçek var üzerinde. E, öncelikle bununla başlamak istedim arkadaşlar. Yeni geldi kargom. E, ama aglonemalardan bir ses yok. Farklı bir kargoyla gönderdikleri için sanırım biraz geç gelecek ama inşallah yarın elimde olur diye düşünüyorum. E, bugün bunlar geldi. Biraz çeşitler aldım arkadaşlar. Hani çok olmasa da böyle bunları paylaşacağım. Şöyle bakın, çok güzel milliler. Şöyle boyutu çok güzel, dolgunluğu harika, muhteşem bir şey. Şöyle çiçekleri de arkadaşlar, iri açan çiçekleri şöyle göstereyim bakın. bir liradan çok çok büyük. Şöyle sadece bir yaprağı bilene bir liradan büyük arkadaşlar. Çok da güzel rengi var. Bunlar iki yüz yirmi T L fiyatı. Şu şekilde iki adet var elimde. iki tane aldım. Böyle şuradan başlayayım arkadaşlar. Hoyam da vardı. Onu da kök ayrımı yapmamışım. Neyse onu da gösteririm artık. Şöyle çok güzel dolu dolu bakar mısınız? Muhteşem zeytin dallı dua çiçeği. Şu şekilde. Hani çok fazla kök ayrımı yapmadım. Şöyle iki yüz elli T L fiyatı arkadaşlar bunun. Bu da böyle uzun yapraklısı. Şöyle uzun uzun, yani aynı türden. Bunun yaprakları uzun, bunun yaprakları kısa. Şöyle bakın. Çok güzeller. Şöyle iki yüz elli T L arkadaşlar yine fiyatı. Bir de şöyle var. Şurada da var bir tane. Şöyle. Bunlar iki yüz elli arkadaşlar fiyatı. Kaçırmayın bu güzellikleri. Kusursuz. Çok güzeller. Şöyle. Ee, yine yaprak güzelleri geldi. Aslında ben çeşit olarak istemiştim. Karışık. <laughs> Arkadaşlar hani ben bu türü çok seviyorum diye özellikle hepsini bundan göndermiş. Şu biraz farklı geldi gözüme sadece ama diğerleri hepsi aynı tür. Biraz boynu bükükler arkadaşlar. Şöyle ben de yönünü çevirdim düzelmeleri için. Gelince nedense hep öyle oluyor. Bilmiyorum, sizlere gelirken de kargodan da yine aynı şekilde böyle boynu bükük mü geliyor arkadaşlar? <laughs> Merak ediyorum açıkçası. Ee, şöyle çilli begonyalar geldi. Şöyle bunlar yetmiş beş arkadaşlar. Şu biraz küçük geldi gözüme ya. Küçük. Bunlar bazıları küçükler. Çok da almadım. Şöyle ilk defa alıyorum.
Bakın küçükken bilene çiçek açmaya çalışıyor hanımefendi. Şöyle. Bunları yine bardak içine aldım. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel çilli çilli böyle. Bunlar yetmiş beş. Bunlar da zaten çabuk büyüyen gelişen türler. Aynı yaprak güzelleri gibi. Yani bir hafta sonra e, aradaki gelişim farkını sizler de görürsünüz. Tabii gitmezse eğer, şöyle elimde kalırsa. Bunlar çabuk büyüyen türler arkadaşlar. Önce kök yapıyor, sonra boyuna doğru güzel veriyor. Yanlarından yine aynı şekilde şu boğum yerlerinden bebek veriyor. Bunlar yetmiş beş. Şöyle e, neydi bunun ismi? Ay unuttum arkadaşlar. Bu da böyle iki tür var içinde. Şöyle bakın, kırmızı da var içinde. İki renkli, pembe ve kırmızı. Bu da aynı şekilde pembe ve kırmızı hostes çiçeği. Şöyle bu da yine, bu da e, beyaz alacalı, kırmızı ve pembe de varmış. Bakın hem pembe hem kırmızı hem beyazlısı. Bunlar da yetmiş beş arkadaşlar. Bu şekilde. Böyle arkadaşlar iki çeşit genelde. Şunda üç çeşit var içinde. Bunda da üç çeşit var. Şöyle göstereyim bakın, pembe, kırmızı ve yeşilli, beyazlı üç çeşit var. Bunda beyazlı yok ama çok güzel dolgun var bunlarda. yetmiş beş şu episkiyem var arkadaşlar. iki yüz T L fiyatı. Son bir adet kaldı. Episkiyalarım bitti arkadaşlar. Hepsi bitti episkiyaların. Bu var. Bir de e, şu an köklenmek üzere haftaya satışta olacak. E, şu türden var. Göstereyim. Al yanak dediğim türden var arkadaşlar. Bakın bu türden var. Haftaya satışta olacak yüz T L'den. E, şöyle peperemiolardan var. Bundan da beş adet geldi. Yani bunun yaprakları çok güzel arkadaşlar. Böyle etli etli yapraklı, böyle e, böyle baktığımız zaman sarıyla yeşil karışımlı böyle çok güzel duruyor. Çok hoş duruyor. Ee, şöyle bu da çiçek açan bir tür. Ama hani böyle farklı bir e, çiçeği var. Uzun uzun şöyle şu şekilde verip de çiçek açıyor. Sarkıcı bir tür arkadaşlar bu. Etli yapraklı dediğim gibi içinde yani dört beş kafa var. Şöyle tek e, gövdeli değil yani, şöyle baktığımız zaman çok dolgun bir formda. Bunlar da elli T L fiyatı. Şöyle levisyalarım geldi. Levisya kalmamıştı elimde. Bunlar da yüz T L fiyatı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yeni bugün geldi bunlar da. Şöyle bir tane millim var. Küçük fidem. Şöyle bu da elli T L arkadaşlar. Şöyle bunlar yüz T L levisyalarım.
Bu şekilde iki renk var. Şöyle pembeli, turuncu gibi de duruyor. Hafif sarımsı gibi. Şöyle baktığımız zaman tomurcuklarına şöyle üç renkli arkadaşlar. Şu da pembeli. Şöyle. Çok güzeller maşallah levisyalarda. Ee, bunlar var. Şöyle minyatür e, telgraf arkadaşlar. Ay bazen böyle takılıyorum, unutuyorum isimleri. Telgraf. Bundan da beş adet geldi. Şöyle bu e, biraz hani kargoda yapışmış bir vaziyette. Şöyle kendini açacak. Şu şekilde bakın mini telgraf. Bunlar da elli T L fiyatı. Şöyle küba kekikleri geldi. Mis kokulu. Dokunduğumuz zaman o kadar güzel mis kokulu ki. Şöyle ada çayı diyorlar. Aldığım yer ada çayı diyor bunun ismini ama ben küba kekiği diye biliyorum. Çok güzel bir kokusu var arkadaşlar bunun. Şöyle bunlar da elli T L fiyatı. Kaçırmayın çünkü her zaman olmuyor bu türde. Şöyle yeni üretimden çıkmış. Şöyle bakın. Dolgun formda arkadaşlar bunlar. Öncelikle şöyle dolgun formlardan seçerek göndereceğim. Öncelik olarak. Şöyle bakın çok güzel. Burası elli. E, yaprak güzeli dediğim gibi farklı gelmediği için arkadaşlar elimdeki türleri göstereyim. Bakın bunlar ne kadar güzel. Böyle bir haftada geçen hafta gelen türler. Ee, çok güzel böyle gelişim sağlıyorlar. Bunlar elli. iki, iki adet var bu türden. Bundan da şöyle bir adet var elimde. Bakın bu da çok güzel bir tür. elli T L bunlar. Şöyle peperemio var yüz T L. Şöyle bir sarmaşığım var yüz T L. Bundan son bir adet kaldı. Bundan da bir adet kaldı. Bu yüz elli. Şöyle melek kanadım var yüz elli. Dua çiçeğim var. Mürdüm yapraklı. Şöyle üç yüz T L. Şu iki yüz T L mürdüm yapraklı. Şöyle bir telgraf geldi arkadaşlar. Bir adet varmış. Çok güzel dolgun formda. Bu da yetmiş beş T L fiyatı. Bu da çok güzel biliyor musunuz arkadaşlar? Arsız bir tür. <laughs> Yani hemencik dalından tutan, çabuk çoğalan, büyüyen bir tür. Ama çok gösterişli. Şöyle baktığımız zaman çok güzel bir tür aslında. Bu da yetmiş beş. Bir tane vardı aldım. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel. Yaprakları böyle simli simli, parlak parlak. Çok sağlıklı. yetmiş beş arkadaşlar fiyatı.
Böyle büyük boyutta marantam var. Dua çiçeği arkadaşlar. Şöyle gündüz aşağıya doğru eğiliyor yaprakları, sarkıcı bir tür zaten bu. Akşamları da şöyle yukarı bakın. Şöyle yapmaya kalksam hani e, çok zor. Ama kendisi Rabbim o kadar güzellikler yaratmış ki şöyle akşamları şöyle dimdik oluyor arkadaşlar yaprakları. Şöyle kaçırmayın. Her evde olsun şöyle güzel dua çiçeği. Böyle zikreden çiçekler olsun, bulunduralım evimizde. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Bu kendi böyle çok dikkatli baktığımız zaman zaten hani hareket halinde sürekli bunlar dua ettikleri için hani yukarı aşağı böyle hani bazen <laughs> şöyle kendi kendine sallanıyor, hareket ediyorlar yani çünkü sürekli hareket halindeler. Biz hani e, çok dikkatli bakmadığımız için ama bazen böyle baktığımız zaman da böyle e, hareket ettikleri zaman böyle sallanıyorlar yaprakları ister istemez. Yani bunlar da birer can. Yani bunlar da sevgiyle büyüyen güzellikler. Şöyle. Şunların yaprakları biraz şey e, ilaçlamışlar. Şey yapmış. Bunlar temizlenirse çok güzel olur. Şu şekilde çok dolgun iki yüz elli. Şöyle Peperemio yüz elli arkadaşlar, dolgun bir formda. Şöyle bir aglonemam var. Bir tane var arkadaşlar. Son bir tane bu türden. Çok güzel bir tür, kaçırmayın. Hem de dolgun formda dört yüz elli T L fiyatı. Şöyle bir dua çiçeğim var. Bundan son bir adet kaldı. iki yüz T L fiyatı. Burada koleksiyonluk türüm var. yüz T L. Şurada hoyalarım var. yüz T L. Şöyle bakın. Şöyle verigate yapraklı şu türden var. Bu da örtücü bir tür. Şöyle sedum türlerinden. Şöyle verigateli arkadaşlar. O da yüz T L. Şurada kaktüs sevenler varsa kaçırmasın. iki yüz yirmi T L fiyatı. Şu levisyam. Burayı alalım. Geçen haftadan kalan bir levisya. Ee, beyaz açan türden arkadaşlar. Bu hafta beyaz almadım, elimde var diye. Ee, şöyle dediğim gibi iki renk geldi. Şu şekilde. Burada arkadaşlar bunu ayırmayı unutmuşum. Ee, bu farklı. Şu türden değil, göstereyim. Bu türden değil arkadaşlar. Bu farklı. Şöyle yuvarlak yapraklısı. Şöyle bunda kök ayrımı yapacağım arkadaşlar. Unutmuşum, ona göre artık fiyatını söyleyebilirim. Ayıracağım ona göre. Bunların boyutları büyük zaten. Şu şekilde. Bakın. Hepsi kol atmış şu şekilde. Sanırım üç kök var. Şöyle üç tane dal olduğuna göre üç kök var içinde arkadaşlar. Ona göre fiyatlandıracağım. Böyle e, Şimdi kenara alalım. Burada yine ayırdıklarımız var arkadaşlar. Bir yandan gidiyor, paket yapıyorum. üç paket yaptım. Bir yandan siparişlerinizi istediğiniz türleri ayırıyorum. Dün mesela episkiyaları, menekşeleri ayırdım. Onlar satıldı. Burası, burayı kime ayırmıştım ben? Ha, bir arkadaşa ayırdım. E, eklemeler yapacak sanırım. Şöyle burayı ayırdık. Buradan da pileyalardan arkadaşlar şöyle. Bunlar da yüz elli T L bunların fiyatı. Şöyle göstereyim. Bunlar yüz elli arkadaşlar. Bazı arkadaşlar eski videolardan bana resim atıyor. Hani bundan var mı diye. Arkadaşlar yeni videoları izleyin. Eski videolardan elimde yani yok, her gün paylaşım yapıyorum. Ee, bazen hani satılıyor, kalmıyor. Eskilerden zaten hiç kalmıyor. <laughs> Şöyle elimde ne varsa zaten hepsini paylaşıyorum sizlerle. Şu şekilde. Bu da çok güzel. iki yüz elli koleksiyonluk bir tür. Bu şekilde şunları da ayırdım. Böyle bunlar ayırdıklarımız, satışta olmayanlar. Şu masadakiler böyle gördükleriniz satışta arkadaşlar. Bu şekilde almak istediğiniz bir tür varsa. Bazı arkadaşlar da diyor çok zor ulaştım hani diye. Arkadaşlar ben açıklama kısmına telefon numaramı yazıyorum aslında. Bulamasanız bile e, yorumdan yazın. En azından oradan telefon numaramı yazarım. Benimle WhatsApp'tan iletişime geçersiniz, yardımcı olurum. Bana ekran resmi atmanız yeterli veya ismini söylemeniz. Çilli begonyaydı, hostes çiçeğiydi, e, levisyaydı gibi isimlerini söyleyerek o şekilde de bana dönüş yaparsanız ben de size böyle hemen resimlerini çeker atarım arkadaşlar. O şekilde sipariş oluşturabiliriz. Bu şekilde bugünlük videom. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Hoşça kalın arkadaşlar.